Muhterem kardeşlerim, sohbetlerden maksat sözü işitip de en güzeline ittiba etmektir. Allahu Teala Celle Celaluhu en güzel olan Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflere, Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam ile gelen hidayete bizi uymayı nasip eylesin inşallah. Tabi onun dışında da çok çok faidesi vardır sohbetlerin. Fuyuzat-ı ilahi, sekinet, rahmet, bereket, meleklerin duası, Allah'ın Celle Celaluhu bir araya gelmemizden dolayı, manevi atmosferi teneffüs ettiğimizden dolayı bize vermiş olduğu manevi ikramlar da var. Mesela bunlardan bir tanesi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kıyamet gününde Allahu Teala Celle Celaluhu bir kısım insanlara yüce yüksek dereceler verir. Bunların oturdukları tahtlar nurdur. Giydikleri elbiseler nurdandır. Nurdan bunlara taçlar giydirilir. Ama bunlar peygamber değil, bunlar sıddık değil, bunlar şehit değil. Ama hem peygamberler, hem sıddıklar, hem şehitler bunlara gıpta ederler. Sahabe-i kiram sorarlar, ya Resulallah bunlar kimlerdir diye sordukları zaman bunlar aralarında ticaret, evet ticaret helaldir, alışveriş helaldir ama aralarında ticaret, alışveriş, dünyevi bir menfaat olmadan sırf Allah'ın Celle Celaluhu rızası için bir araya gelen Müslüman kimselerdir. İşte daha nice çok çok faydaları var. Allahu Teala Celle Celaluhu bizi sohbet meclislerinden mahrum eylemesin. Sohbet kelimesi aslında bir araya gelmektendir. Arkadaşlık yapmak demektir. Tabii ki bizde aynı zamanda vaaz-ı nasihat olarak da geçmiştir. Allahu Teala bizleri mahrum eylemesin inşallah.